Of Yaprak ya, çok sıkıldım senin başında beklemekten. Annem de bir türlü işi bitmedi. Ya biliyor musun aslında Yaprak, benim canım dondurma istiyor. Senin de canın istiyor mu? Yaprak biliyor musun, benim de canım çok dondurma istiyor ama nasıl gideceğiz ki? Ya aslında seni arabanla götürebilirim ama araban da ön tarafta. Annem bizi oradan görür. Hmm, seni arabanda sürükleye sürükleye götüreyim mi? He? Sonuçta cüzdanım da var, içinde paralar da var. Hadi gel bakalım. Ama dur, annem buradan görür. Bence komşunun bahçesinden gidelim. Ya Yaprak böyle çok eğlenceliymiş ya. Bilseydim seni önceden böyle götürürdüm. Yaprak, annem iyi ki de tekerlekli beşik almış ya. Çok eğlenceli, çok komik böyle. Hı? Bilseydim seni böyle önceden... Ses geldi, acaba ne oldu? <gasps> Tekerlek kırılmış. Of ya, annem şimdi bana çok kızacak. Ses de geldi. Uf, annem birazdan gelir şimdi ya. Ne yapacağız Yaprak?
Anne ben
Evet. Of ya, nasıl yapacağım ben şimdi? Annem çok kızacak ya.
Yağmur, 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 kızım.
Yaprak sessiz ol.
Ne yapıyorsunuz kızım siz burada? Bu beşiğin burada ne işi var?
Anne.
Ha?
Ee, hiç hiç öyle e, burada sallayayım dedim ya.
Niye burada sallıyorsun kızım? Bu cüzdanı niye aldın bakayım sen? Ha?
E, çok sevdi istedi, o yüzden verdim.
Doğru söyle bana.
Doğru söylüyorum, doğru söylüyorum.
Yaprak, ablan niye getirdi seni buraya kızım? Hı? Söyle bakayım.
Duda.
Yağmur kızım ne çikolatası, ne diyor kardeşin?
Anne tamam, itiraf ediyorum. Ben markete gitmek istedim.
Ee?
Beşikle götüreyim dedi.
Beşik'te mi götürecektin?
Evet, evet.
Markete. Kızım Beşik'te gider mi hiç, hiç markete insan?
Ya anne, ne yapayım, çok eğlenceliydi. Sonra tekerleğini kırdım.
Yağmur bak çok kızacağım sana. Eve gidelim sana ceza vereceğim. Bak göreceksin ne cezalar vereceğim. Dur bakayım.
Anne tekerleğini kırdım ben.
Bir dakika. Niye gelmiyor bu? Ne, ne oldu ne oldu?
Tekerleğini kırdım.
Hani nerede? Bakayım. Yo duruyor.
Evet, bak buradaki tekerleğini kırdım.
Aa Yağmur tekerini mi kırdın ya? Tüh.
Evet.
Eh kızım ya senin ne işin var markette Beşik'te? He?
Ya anne çok eğlenceliydi, sana görünmemek için.
Bak ya gördün mü başımıza neler geldi şimdi. Nasıl götüreceğim ben şimdi bunu eve? Hı?
Üf, anne artık beşik burada kalacak.
Ay hiç dinlemiyorsun beni. Tut bakayım şimdi yardım et bana. Hadi bakalım.
Tamam.
Bak göreceksin nasıl zor olacak. Ay. Ay Yağmur başıma işini açtın ya.
Ne yapayım, yanlışlıkla oldu.